Oltada Balık Var kanalından herkese sevgiler, selamlar. İstanbul'dayız. İstanbul'da Kıyıköy mü bura? Kavakköy mü? Bir köy ama neresi bilmiyorum. Geldik. Baktık. Poyraz var. Ne yapalım? İstanbul'dayız. Bari dedik ki bir balığa gidelim. İstanbul'da geldik Mera'ya. Mera'ya kurulduk. Daha atmadım oltalara. Sadece kurdum oltaları. Oltalar kuruldu. Her şey hali hazırda. Tamam. Kimlerle ge- geldim? Beyto var. Çok sevdiğim. Çeto var. Bunlar benim balık arkadaşlarım. Zülküf abi de yolda. Onlar da gelecek. Onlar da hazırlığını yapıyor. Hemen şöyle çevireyim. Hazırlıklar burada. Çeto Başkan nasılsın?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Sen nasılsın?
Çok, çok şükür biraz iyiyiz. Geldik. Karadeniz havası alıyoruz. İnşallah balık kokusu da alacağız.
Çarpmasın.
Çok şükür ya, tedbirliyiz her zaman.
<laughs> Aynen. Kim var burada? Beytocuğum nasılsın kardeşim benim? Canım kardeşim.
İyiyim abi, teşekkür ederim. Havayı yakaladık. Yaklaşık bir, bir buçuk metre, bir nokta altı, bir nokta sekiz dalga boyu var.
Evet.
E, hedefte minekop levrek var. İnşallah bakalım.
Süper. Takımlar? Takımlar belli.
Takım abi paternos takım. Gördüğün gibi.
Evet.
Tek köstek atacağım ben. Balık zaten yukarıdakine vuruyor ama altta da var.
Tek köstek atacakmış. Alt, altta da yer var.
Gerekirse alta da bağlayacağım yani. Şu an altı boş bırakacağım.
Yer ikisi yarayacak. Kaç gram atıyorsun?
Gerekirse altta da. iki yüz gram abi.
iki yüz gram rüzgar kurşunu.
Evet abi.
Tripodlar, minipodlar, kamışlar, kamışlar ne ya? Oğlum bu ne lan? Böyle bir imza mı var? Z-Class. Kamış, makina. Bu makinayı daha çok seviyorum ama. Yemli dedin mi? Yemlinin babası. Socorro. Ultegra Surf J var burada da. Kral hazırsın. Her şey hazır.
Daima.
Yem takmıyormuşsun öyle duyduk. <laughs>
Oturuyorum. Benim şu an için bitti. Takımı kurdum. Geri kalanı Beytullah Efendi'de.
Tamam çalışacak.
O yemleri taksın, ben oltayı izlerim.
<laughs> Tamam. Hadi rast gelsin size. Beyto rast gelsin. Sana da rast gelsin Çetom.
Eyvallah reis.
Başlıyoruz. Avımız başlıyor. Avın girişini böyle yapıyoruz. Hadi biz avımızı yapalım. Detaylar video. Attım, atar atmaz vuruş geldi. Bakalım devamı gelirse alırız. İki defa vurdum. Ne var lan bunda? Ot mu gelmiş buna?
Ne lan bu? Ha, geldik. Merhaba dedik. İskorpit geldi.
Bira bira gelmiş.
Burada. Selamun aleyküm dedik yani iskorpite. Yani bunu hemen geri salalım.
Ya masum çocuklar
Zülküf abim var dedi. Tamam, kalamalı çek, kalamalı çek. Tamam, acele etme abi, sıkıntı yok Zülküf abim. O iş sende.
O farklı olabilir ya.
Ne?
Farklı olabilir.
Koparamaz ya. Ciddi misin ya? Çok iyi bastı ya. Ne? Ne bu? İkili mineko. Eşkina Zülküf abi iki tane hem de. Ya sen nasıl bir balsın ya? Ya sen nasıl bir balsın? Sen nasıl bir balsın?
Eşkina.
Ya senin balını yerim. Aç sigarayı ya.
Ya ben size demedim mi? Ya ben size ne dedim?
Allah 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 Allah. Bir tane değil adam. İkili çekiyor. Zülküf abi şöyle tut da ben seni çekeyim. <laughs> Zülküf abim. <laughs>
Canlarım benim. Profesyonel dinleyecek.
Evet.
Abi tebrik ediyorum.
Zülküf abi tebrikler abi.
Teşekkür ederim kardeşim.
Boyutlar da gayet iyi.
Çok iyiler. Güzel güzel, çok güzel balık var.
Kiloluk, ikisi de kiloluk.
Ulan ellerim ağrıdı be.
Zülküf abi yavaş. Mikrofon açık Zülküf abi yavaş. Oo. Al Zülküf abi onun da eline, ikisini birlikte çekeyim seni.
Al abi şuradan. Bak şuradan. Ha.
Ya sen nasıl bir şeysin?
Arkadaşlar acemi balıkçının şansı diyelim. <laughs> Profesyoneller küçükleri, acemiler büyükleri yakalarmış.
<laughs> Zülküf abi bir tane takipçim var abi, seni çok seviyormuş, diyor ki levrek avları gelecek mi diyor. Benimki şimdiden başladı galiba değil mi abi?
Evet yani söylüyoruz ben.
Start verildi ve koşu başladı abi.
Tabii ben balık yakaladığım zaman gelin. Ben yakalamadığım zaman lütfen balığa gitmeyin. Yazık olur emeğinize.
<laughs>
İsraf bu. Teşekkürler, takipte kalın.
Tebrikler abi. İstanbul'un ilk balığını yakaladın abi.
Evet, İstanbul'da ilk defa.
Değil mi? Aynen, ilk defa yakaladın.
Evet.
Hadi bakalım. Ya demek ki biz İstanbul'da da varız.
Her yerde.
Biz Türkiye'nin her yerinde varız abi.
Her yerde. Her yerde.
Hadi bakalım rast gelsin abim.
Eyvallah.
Nasıl akıyor?
Onu kıyıya gelirse al abi ya.
Gitti oğlum, o gitti. Ha? Yok. Gelinci.